Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, yeni bir dersle karşınızdayız. Bugün yanımda bir din görevlisi hocamız var. Furkan hocamız. Furkan hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi ben Furkan hocama sözü vermeden önce bir konuya bir açıklık getirmek istiyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Çünkü bizim gençlerle yaptığımız söyleşilerde ara ara şöyle soruluyor. İşte efendim başarılı gençleri çıkarıyorsunuz. Her insan başarılı olmak zorunda mı? Vesaire. Aslında bizim böyle bir amacımız yok. Kıymetli takipçilerimiz, izleyenlerimiz. Bizim amacımız güzellikleri göstermek. Çünkü bizden Rabbimiz bunu istiyor. İyiyi ve doğruyu yaymamızı istiyor. Bu bizim tebliğ görevimiz. Zaten izleyenlerimiz de bilirler. Biz bir akademik başarının üzerinde de durmadık. Bizim için önemli olan iyi ahlak, iyi ahlaklı gençleri bulmaya çalışıyoruz. Ve bunları örnek olsun diye topluma sizlerle buluşturuyoruz. Rabbimize hamdolsun. Bugün de yine güzel bir gencimizle birlikteyiz. Hocamızın mesleği peygamberlik mesleği. Bu yönden gerçekten önce sizi tebrik ediyorum hocam.
Sağ olun hocam.
Yani bu genç yaşta böyle bir mesleği seçmiş olmanız güzel bir şey. Evet Furkan hocam, sizi tanıyalım.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah öncelikle programımızı hayırlara vesile eylesin.
Allah razı olsun.
Tekrardan hoş geldiniz. Böyle bir imkan bize verdiğiniz için Rabbim hepinizden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Başlamadan önce de sözlerime, tabi bu haftanın da camiler ve din görevlileri haftası olması hasebiyle bütün din görevlisi ve din gönüllüsü kardeşlerimizin camiler ve din görevlileri haftasında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Evet. Hı.
Adım Furkan, soyadım Demir. 2009'dan beri Diyanet personel olarak, cami hocası olarak, bu işin gönüllüsü olarak görev yapmaktayım. Rabbime hamd ediyorum beni böyle bir görevde vazifelendirdiği için. Rabbime sonsuz şükürler ediyorum. 2006 yılında Malatya İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
Daha sonra İstanbul yolculuğum başladı.
Evet.
Yani İstanbul'daki birçok vakıf, dernek, yani imam olmak isteyen kardeşlerimiz varsa buraya gelsinler, onlarla yardımcı olalım, onlarla program yapalım diye bir ilan duymuştum birkaç hocamızdan.
Hı hı.
Sağ olsun İmam Hatip'teki öğretmenlerimiz yönlendirdiler.
Evet. Hı hı.
Gittik, orada öyle birkaç vakıf vardı. Ehl-i sünnet olan, yani Kur'an ve sünneti ön plana çıkaran.
Hı hı.
Onlarla istişareler ettik ve kabul ettiler.
Evet.
2 yıl kadar İstanbul'da bulundum. Elhamdülillah çok kıymetli hocalarla tanışma şerefine nail olduk.
Mesela bizim evet güzel bir süreç geçirdim.
Evet, güzel bir eğitim aldınız Yavuz. Hı hı.
Yani iyi ki de gitmişim İstanbul'a. Çünkü İstanbul gerçekten bir derya.
Hı hı. Evet.
Bütün kardeşlerimize de orada bir iki sene böyle bir eğitim almalarını tavsiye ederim. Çünkü hakikaten kıymetli hocalarımız var.
Evet, evet.
Mesela bizim Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Kıraat Kurulu Başkanımız var. Şimdi Hafız Osman Şahin.
Evet.
2006 senesinde orada Fatih Camisi'nin başimamıydı.
Evet.
Onun derslerinde bulunduk elhamdülillah. Halil İbrahim Kutlay hocamız hadis derslerimize girdi.
Evet.
Böyle bir süreç geçirdik. Daha sonra da 2009'da Malatya'ya döndüm ve elhamdülillah vazifeye başladım.
Evet, din görevlisi oldunuz. Evet, teşekkür ederim hocam.
Evet. Allah razı olsun.
Şimdi biz tabii toplum imam diye biliyor.
Evet.
Resmiyetteki adı din görevlisi.
Evet.
Ama aslında biz din hizmetlisiyiz değil mi? Hadimin, o dinin hizmetçisi olarak kendimizi nitelendiriyoruz.
Evet. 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 Evet.
Aynı camiadanız.
Evet.
Şimdi şöyle bir algı var hocam. Aslında benim bu programı yapmamdaki temel amaç da buydu.
Evet.
Halk aslında imam hatiplerin, yani imamların, din görevlilerinin tam olarak ne yaptığını bilmiyor. Yani sadece camide gördüğü için, yani işte 5 vakit namaz, işte bir namaz kıldırma memuru gibi algılıyor.
Evet. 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 Evet.
O yüzden ben bugün size onu sormak istiyorum. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Siz mesela nasıl yapıyorsunuz bu imamlığı?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun böyle bir soru sorduğunuz için. Yani bize bu platform aracılığıyla duyurmak isteyelim inşallah kardeşlerimize. Öncelikle şunu ifade etmemiz lazım ki biz camiler, cami hocaları olarak yani kıldırdığımız namazdan dolayı bir ücret almıyoruz. Yani caminin meşguliyetiyle, camide bir mesai harcadığımızdan dolayı, yani cami sadece namaz kıldır git eve öyle bir durum değil. Çünkü caminin birçok eksikleri oluyor.
Hı hı.
Onların eksiklerini gidermek için mesai harcıyoruz. Caminin temizlikleri var. Cami dışındaki görevlerimiz var. Yani buradaki aldığımız aslında maaş namaz kıldırdığımızdan dolayı değil, camiye mesai harcadığımızdan dolayı aldığımız bir ücret, karşılık.
Tabii yani o işin fıkhi boyutu da yani şimdi aslında bir din görevlisi olmasa cemaatle namaz olmayacak ki farzı biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Kifaye yani eğer bir yerde cemaatle namaz olmazsa orayla savaşın diyor mesela Ebu Hanife.
Evet.
Dolayısıyla bu işi yapacak birileri lazım.
Muhakkak.
Peki bu işi yaparken bunlar geçimini neyle sağlayacak? Yani aslında onlara verilen ücret buna mukabil.
Evet. Evet. Aynen.
Yani bununla geçiminizi sağlayacak tekrar bir işle meşgul olmayın ki bu ortada kalmasın şeklinde.
Evet.
Yani hocamın söylediği gerçekten çok önemli bir nokta. Bunu tekrar ben de vurgulamak istiyorum. Çünkü bize de çok geliyor.
Evet.
Fetvada falan da çok soruluyor. Değerli kardeşlerim, bu imamlar, vaizler, müftüler, din görevlisi, Kur'an kursu hocası arkadaşlarımız her neyse bunlar yaptıkları işin karşılığında ücret almıyorlar aslında. Yani bu hizmeti, bu din hizmetini yapma zorunluluğu İslam ülkeleri için, hepsi için bir farzdır.
Evet.
Ve onların farzı yerine getirirken kendi geçimlerini sağlamak gibi bir endişe içerisinde olmasınlar diye o ücret veriliyor değil mi?
Evet. Evet. Aynen hocam. Aynen hocam.
Evet, evet.
Zaten şunu da ifade etmemize fayda var. Yani namaz kıldırma zaten Bizim görevimiz 24 saat aslında hocam. Yani bir din görevlisinin 24 saat görevi var.
Evet, yani bunun dışında ne yapıyorsunuz? Hı hı.
Yani namaz kıldırma görevi aslında bu görevimizin sadece %10'unu ihtiva eden bir durum aslında.
Evet.
Ama onun dışındaki çalışmalarımızı, yani cami dışındaki, namazın dışındaki çalışmalarımızı ben daha bir kutsiyet atfediyorum. Kendim için daha kıymetli görüyorum.
Evet. Evet.
Görevimin sadakası ve zekatı olarak görüyorum. Ve daha gönül hoşluğuyla koşturmaya, elimizden geldiği kadar çalışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Mesela şu salgın sürecinde benimle beraber birçok din görevlisi arkadaşımız gönüllü olarak aylarca vatandaşlarımıza, hastalarımıza, ihtiyarlarımıza hizmet etmeye çalıştık.
Hı hı.
Yani öyle talepler geldi ki hiçbirini boş çevirmemeye çalıştık.
Hı hı. Bu Vefa Destek'te değil mi?
Evet, evet.
Filyasyon ekibinde mi?
Filyasyon ekibinde olsun, vefa destek görevinde olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani vefa destek şu an kapatıldı ama biz hemen hemen mesela birçok imam arkadaşımız, müftülük bize bir ay görev yazmasına rağmen aradılar hocam değiştirelim mi, başka personel gönderelim mi diye söylemelerine rağmen biz hayır, biz 2 ay, 3 ay daha, yani bu iş süreç devam edene kadar gönüllü olarak çalışmaya razıyız diye biz bu görevi gönüllü bir şekilde devam ettirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Allah razı olsun. Onun dışında zaten halkla iç içesiniz değil mi?
Rabbimize hamdolsun.
Yani mesela halkın her türlü işte, gerçi camilerimize çok da gençler gelmiyor ama şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımızın artık toplum eksenli çalışmaları var.
Tabii. Evet. Evet.
Yani biz gençleri buluyoruz değil mi?
Evet.
Yani gençlerle ilgili çalışmalarımız.
Şimdi hocam şöyle söylemekte fayda var. Bizim zaten mahallemizde olsun genç potansiyelimiz yüksek.
Hı hı.
Biz gençlere elimizden geldiği kadar imkanlar sunmaya çalışıyoruz. Onlarla irtibat kurmaya çalışıyoruz. Mesela ileride de bir okuma odası onlara caminin altında açtım.
Hı hı. Hı hı.
Orada vakit geçirmeleri için.
Hı hı.
Yani orada küçük bir çay ocağı yaptık. Böyle bir lavabo sularını koyduk falan.
Hı hı.
Kanepe, kitaplık, bir güzel bir nezih bir ortam meydana getirdik.
Evet.
Yani gençlere hocam anlatıyoruz ve ısrarla anlatmaya devam edeceğiz. Bu bizim görevimiz.
Ve aslında Kur'an eğitimi de mesela şimdi biz bundan önce İmam Hatiplerle ilgili bir şey yaptığımızda orada birisi yazmış. Kur'an eğitimini ben bir hocadan öğrendim, işte imamdan öğrendim diye.
Evet.
Gerçekten bu noktada okullar yeterli olmuyor aslında.
Evet, evet.
Hocalarımız bununla ilgili gönüllü olarak da çalışıyorlar.
Evet.
Değerli kardeşlerim, eğer çocuklarınız varsa ve gerçekten Kur'an okuma noktasında işte siyerdir, hadistir vesaire bunlarla ilgili hocalarımız böyle çalışmalar yapıyorlar.
Muhakkak.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Özellikle bu salgın sürecinden önce zaten Diyanetimizin de bu işe bir özel bir hassasiyeti ve yoğunluğu oldu.
Hı hı. Evet.
Yani cami ve gençlik buluşmaları kapsamında gençlerle birçok aktivitede buluştuk.
Hı hı.
Onlarla spor salonlarına gittik. Yani sadece camide değil, caminin dışında da onlarla bir iletişim kurma çabası içerisinde olduk.
Hı hı. Hı hı.
Biz ısrarla gençlerimize yani şu internet ortamında, şu televizyonların yani her türlü gençleri kendine çekeceği bir ortamda biz yine de mücadelemizi göstereceğiz.
Hı hı. Evet, tebliğ.
Gençlerimizi kazanmaya çalışacağız. Şunu da söylemekte fayda var.
Evet.
Bazen cami cemaatimizden amcalarımız diyor ki hocam mesela diyorlar siz o kadar gençlere anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz.
Hı hı.
Ama hocam mesela 10 tane genç varsa 5 tanesi camiye geliyor, 4-5 tanesi gelmiyor.
Hı hı.
Biz de şunu söylüyoruz. Yani en azından biz aşı yapalım, biz anlatalım, söyleyelim.
Hı hı.
Bir ayet de olsa, bir hadis de olsa, iki güzel kelam, iki güzel söz de olsa o gençlerin bilinç altına yerleşecektir.
Hı hı. Tabii.
Ve inşallah şu zaman gelmese bile 2 hafta sonra, bir ay sonra, bir sene sonra inşallah o genç bu ortama kendisi zaten girecektir.
İleride
Yeter ki biz onu kazanmaya çalışalım.
evet, evet. İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani bu şekilde düşünüyorum ben.
Tabii bu noktada ailelerin de şeyi gerekiyor hocam. Ailelerin de yönlendirmesi gerekiyor. Yani işte birçok şeyde, camide tabii ki her kurumda olduğu gibi bizim kurumda da yani hani canla başla çalışmayan insanlar da vardır ama genel olarak hani Diyanet'in politikası bu.
Evet. Evet.
Camiler herkese açık.
Muhakkak.
Yani kadınlara, çocuklara, işte gençlere, herkese açık.
Muhakkak. Tabii tabii tabii. Gençlere, yaşlılara
O yüzden yani bu meslek böyle bir meslek.
aynen öyle.
Peki buradan tam şeyi sorayım hocam. Mesleğinizi seviyor musunuz?
Hocam elhamdülillah mesleğimi severek yapıyorum.
Evet.
Bir de şunu söyleyelim. Az önce bir güzel konuya değindiniz.
Hı hı.
Ailelerin de teşviki olması lazım.
Evet. Evet.
Yani gerçekten şu dünya hayatı için gösterdiğimiz biz hassasiyeti, çaba ve gayreti, hani uykularımız kaçıyor ya, işte okullar ne zaman açılacak diye.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani camiye, Kur'an kursuna gönderdiğimiz zaman da çocuklarımızı aynı hassasiyetle takip etmeyi ben istirham ediyorum bütün velilerimizden.
Hı hı. Evet.
Yani nasıl olsa göndereyim ama gitti mi gitmedi mi, ne yaptı ne yapmadı değil.
Hı hı. Hı hı.
Oğlum bugün işte gittin, kızım hoca ne anlattı, size ne söyledi diye en azından okuldaki ödevlerini nasıl takip ediyorsak camideki durumunu da takip edelim.
Evet.
Burayı daha çok onlara sevdirelim. Bir de şunu devamlı duyuyoruz hocam. Mesela büyüyünce ne olsun diyorsunuz?
Hı hı.
Yani doktor olsun diyen var, mühendis olsun diyen var, işte memur olsun diyen var, evi olsun, arabası olsun diyen var.
Hı hı. Ay,
Ama biz istiyoruz ki oğlum işte okulu bittiği zaman iyi bir imam hatip olsun, iyi bir vaiz olsun.
değil mi? Bir şey.
Yani insanlara faydalı olsun, iyiliği anlasın, kötülükten nehyetsin. Bu benim için en büyük sermayedir diye böyle bir beklenti içerisine girsinler.
Evet. Evet. Evet.
Evlatlarını da bu şekilde yönlendirsinler inşallah.
Evet.
Görev hususuna gelince her işi olduğu gibi hocam bu cami görevlisi işinde de öncelikle sevmemiz lazım.
Evet.
Yani mecburiyetten değil.
Hı hı.
Ben bazen gençlere söylüyorum. Bu iş yani boşta kalındığı zaman boşluğu doldurayım diye yapacak bir meslek değil.
Aslında çok zor bir şey.
Tabii çok ağır bir vebali var.
Çok ağır bir hem evet kolay gibi görünüyor ama evet.
Ağır bir sorumluluğu var. Aynı zamanda güzel müjdeleri de var. Eğer bu işi hakkıyla yaparsak.
Hı hı.
Onun için cami imamlığı ben bütün gençlere tavsiye ediyorum. Bazen söylüyorum yani işte imam olmayı da düşünün, vaiz olmayı da düşünün.
Hı hı.
Hocam diyor biz bu işin yani hakkından gelemeyiz.
O zaman diyorum ki bu söylediğin görevden kaçmaktır. Eğer
Bir de sanki Allah o yola girenle yardım ediyor yani.
tabii
Yani bir başta seçim önemli.
muhakkak muhakkak zaten Cenab-ı Allah kimseye gücünden fazlasını yüklememiştir.
Seçtikten sonra evet.
Biz elimizden geldiği kadar o yolun yolcusu olacağız.
Evet.
Niyetimiz halis olduktan sonra Cenab-ı Allah önümüzdeki bütün engelleri kaldıracaktır.
İnşallah.
Yani yapamam demek, ya hocam işte ben bu vebalin altına giremem, ben imamlık yapamam demek aslında bir nevi kolaya kaçmaktır.
Evet. Evet. Evet.
Yapacağız. İnşallah nasıl üniversiteye hazırlanıyorsak, belli makamlara, belli mevkilere gelmek için mücadele gösteriyorsak, gerçekten İmam Hatiplik görevlerin üstünde bir görev. Peygamber görevi zaten. Bunu her zaman söylüyoruz. Onun için bu görevi de en layıkıyla, en iyisiyle yapmak için gecemizi gündüzümüze katacağız, çalışacağız, gayret göstereceğiz ve en iyisi olmaya çalışacağız.
Evet. Yükselteceğiz aslında, değil mi?
Evet.
Yani toplumdaki bu algıyı inşallah değiştireceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi siz söyleyince ben aslında buradan kendi memleketimle ilgili de güzel bir anekdot aktarayım.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi siz bahsettiniz ya, bizim memleketimiz, ben Erzurumluyum. Orada mesela bir ailede işte benim çocuğum doktor ya da mühendis diye övünmez aile.
Evet. Evet.
Orada işte benim çocuğum hoca diye, tam sizin o kastettiğiniz şey var ya, benim çocuğum hafız, benim çocuğum hoca diye bir şey vardır yani, böyle bir övünme vesilesi vardır.
Maşallah. Evet. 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 Evet.
O noktada ama toplumun şeyi var tabii yani orada biraz daha atadan gelme bir kültür var.
Tabii, tabii, tabii.
Bunu yerleştirmek lazım aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Yani bunu yerleştirmek lazım.
Aynen öyle.
İnşallah sizler sayesinde, yeni gençler sayesinde bu çizgiyi yukarıya doğru çıkaracağız inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah.
Hocam teşekkür ederim. Şimdi son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım.
Ben teşekkür ederim size. Yani son sözlerimiz şu şekilde. Özellikle velilere olsun, annelere, babalara olsun. Evlatlarımızı bu konuda inşallah teşvik edelim.
Teşvik edelim, değil mi? Evet.
Yani şunu da düşünmemiz lazım.
Hem dünyası hem ahireti kurtaracak dünyası.
Tabii, tabii. Mesela cami cemaatlerimizi arttırmak için mücadele gösterelim. Bu birdir. Çünkü niye?
Evet, kendileri gelsinler yani.
Camide bereket var. Şu camiye geldiğimiz zaman biz birbirimizden haberdar olabiliyoruz.
Tabii. Evet.
Gençlerin sıkıntısı varsa o şekilde çözebiliyoruz.
Evet.
Bir garibanın bir sıkıntısı varsa, eksiği varsa, bir ihtiyaç sahibinin eksikleri varsa o şekilde çözebiliyoruz.
Evet.
Yani gerçekten imamlık, mesela şu an bizim yaptığımız çalışmalar, birçok vakıf var, dernek var. Allah hepsinden razı olsun.
Hı hı.
Başta Diyanetimiz de vakıfı, derneği olmak üzere. Yani onlarla alışveriş içerisindeyiz.
Hı hı.
Oradaki hayırseverlerin yapmış olduğu çalışmaları, yaptığı bağışları biz kendi mahallemizde tespit ettiğimizde dağıtıyoruz.
Hı hı.
Bu da bize bir aslında bir manevi güzellik, bir şey katıyor bize, bir olgunluk katıyor.
Manevi güzellik de değil mi? Maddi manevi güzellik katıyor. Evet, evet.
Son olarak şunu ifade etmeliyim. Mesela her şeyin Neslini korumak için bir gayret gösteriyoruz.
Hı hı.
Mesela bir bitki bile, bir ağaç bile nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı zaman ne yapıyoruz? Onun için bir özel yasa çıkarıyoruz, yasaklar çıkarıyoruz, kanunlar çıkarıyoruz ki o bitki veya o tür kaybolmasın, nesli kaybolmasın diye.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah şu cami neslinin de korunması için elimizden gelen çabayı ve gayreti inşallah göstermeye çalışalım el birliğiyle.
Evet. İnşallah. İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet kıymetli takipçilerimiz, dersimizi burada bitiriyoruz. Hocamızın söylediğini ben de tekrar etmiş olalım. Lütfen camilere gelelim çocuklarımızla birlikte, ailelerimizle birlikte. Medeniyet camiden yükselir diyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.